Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat on altı sıfır sıfırda izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda on iki burca ait yedi Mayıs iki bin yirmi üç yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizi daha dinamik hissedeceksiniz. Tepkisel yaklaşımlarınızı bir kenara koymalı ve davranışlarınız konusunda daha net olmaya çalışmalısınız. İçinde bulunduğunuz şartları düzeltme ve yenileme şansınız var. Eyleme geçmeden önce biraz daha beklemede kalmanız gerekiyor. Sınırları zorlamadığınız takdirde herhangi bir sorunla karşılaşmayacağınızı da bilmeniz gerekmekte. Bugün senin için oldukça keyifli bir gün olabilir. Özellikle gelen pozitif bir haber enerjini yükseltmek adına oldukça faydalı olacaktır. Öte yandan özellikle kariyer anlamında karşına çıkan fırsatları titizlikle değerlendirmende fayda var. Değişikliği sevmiyor ve alışkanlıklarından vazgeçmek istemiyor olabilirsin. Fakat kendini yeni gelişmelere ve fırsatlara açmak, beklemediğin kadar olumlu sonuçlar ile karşılaşmanı sağlayabilir. Koç burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha cesur davranacaksınız. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızda ne kadar sorun varsa çözümleme şansına sahipsiniz. Dengeleri zorlamadığınız sürece huzura ve mutluluğa ulaşmanız çok da kolay olabilir. Hata yapmamaya çalışın. Koç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sınırları zorlamaktan kaçınmayacak ve istediklerinize adım adım yaklaşacaksınız. Olumsuzlukları ortadan kaldırma şansınız var ancak bunun için biraz daha beklemede kalmanız gerekiyor. Hata yapmamaya odaklanın. Bugün, parasal koşullara uygunluk göstermekte zorlanmayacaksınız. Finansal destek bulma noktasında herhangi bir sorun yaşanmayacak. Dengeli olduğunuz takdirde her şey daha iyiye gidebilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaşamsal konularda ufak tefek gerginlikler gündeme gelebilir. Kendinizi zaman zaman köşeye sıkışmış gibi hissedeceksiniz. Özellikle ikili ilişkilerde daha kontrollü olmanız gerekmekte. Ufak tefek anlaşmazlıklar yaşanacak olsa da çözümlemeye çalışın. Anlaşılabilir adımlar atmanın her açıdan önemli olacağını siz de iyi biliyorsunuz. Gelişmeleri yakından takip etmeye çalışın. Bugün yeni bir haftaya başlamadan önce evde kalıp dinlenmek senin için oldukça iyi olacaktır. Enerjini pozitif bir şekilde yöneltmek adına evde yapmaktan hoşlandığın aktivitelerine vakit ayırabilirsin.
Öte yandan hedeflerin adına çevrenin desteğini oldukça hissediyor olabilirsin. Sana verilen tavsiyeler düşünce yapını ne kadar etkilese de, kendi bildiğini okumanda fayda var. İsteklerini ve yapabileceklerini iyi değerlendirip kendine bir plan hazırlamanı tavsiye ederim. Boğa burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygusal duyarlılığınız nedeniyle gerginlikler yaşanabilir. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızda fikirsel ayrılıklar olsa da üstesinden gelmenin yollarını aramanız gerekiyor. Sorunların ve sıkıntıların çözüme kavuşmasını sağlamalısınız. Boğa burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kafanızın içindeki tüm sorunları ortadan kaldırmaya çalışın. Gelişmeler üzerinde etkinlik gösterme arzunuz var ancak bunun da sandığınız kadar kolay olmayacağını bilmeniz gerekiyor. Fırsatları net olarak değerlendirmeniz gerekmekte. Bugün, finansal olarak kendinizi toparlamak isteyeceksiniz. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirme şansına sahipsiniz. Olumsuzlukları geride bırakmayı başardığınız sürece sorunlar ve sıkıntılar da çözüme kavuşacak. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide üçüncü sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün etrafınızdaki insanlardan biraz olsun uzaklaşmak isteyebilirsiniz. Gözlerden uzak kalma arzunuzla hareket edebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Koşullara uygunluk göstermeyi başardığınız takdirde herhangi bir sorun yaşanmayacak ancak bunun için biraz daha beklemede kalmanız gerektiğini de unutmayın. Sezgilerinize de fazlasıyla ihtiyaç duyabilirsiniz. Bugün ailen ve sevdiklerinle vakit geçirmek isteyebilirsin. Yoğun çalışma temposu nedeniyle bazen kendini yalnız hissediyor ve ailenin desteğine ihtiyaç duyuyor olman mümkün. Bu sebeple yeni bir haftaya başlamadan önce ailenle vakit geçirmek ve adım atmak istediğin konular ile ilgili fikirler almak kendini oldukça iyi hissetmeni ve önüne daha rahat bakmanı sağlayacaktır. Öte yandan finansal konular gündemine gelebilir. Yapmak istediğin harcamaların artması, finansal anlamda bir birikime ihtiyaç duymana neden olabilir. İkizler Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygularınızı ifade etmekte zorlanabilirsiniz. Düşünceleriniz değişim gösterecek olsa da ilişkinize net olarak aktarmaya çalışın. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları ve sıkıntıları çözümlemeniz gerekiyor. İkizler Burcu, Kariyer Yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, işlerinizi kısa zaman içerisinde halletmek ve günün geri kalanında rahat hareket etmek isteyeceksiniz. Zorunluluklarınızı bir kenara bırakmalı ve odaklanmanın yollarını aramalısınız. Hata yapmadığınız sürece her şeyin daha iyiye gitme ihtimali var. Bugün, maddiyatla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Elinize geçen finansal gücü doğru anlamda değerlendirmeyi başardığınız sürece her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Odaklanmanız gereken bir gündesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide dördüncü sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizi her açıdan daha şanslı ve mutlu hissedeceksiniz. İstediklerinize ulaşma konusunda biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor. Duygularınız karmaşıklık gösterecek olsa da bilinçli olmanın yollarını aramalısınız. Aldığınız ve alacak olduğunuz kararların arkasında durmayı başardığınız takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. Bilinçli adımlar atmanız gereken bir gün. Bugün hayatında zorlandığın bazı konularda ailenin desteğini hissedebilirsin. Bu durum sorunların çözümü adına oldukça yardımcı olacak ve seni uzun vadede oldukça rahatlatacaktır. Öte yandan duygusal anlamda kendini bir denge içinde hissedememenin sonucu seni üzeceğini bildiğin kararlar alabilirsin. Fakat olumsuz sonuçlar doğuracak kararlar almanın seni sorunun ve stresin içine sokacağını unutmamalı ve biraz sabırlı davranmaya çalışmalısın. Olumlu gelişmeler senin için çok da uzak değil. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha tutarlı davranmaya çalışın. Aldığınız ve alacak olduğunuz kararların arkasında durduğunuzu birlikte olduğunuz kişiye net olarak belli etmeniz gerekmekte. Karmaşadan uzak durmanız, ilişkiniz açısından daha iyi olabilir. Yengeç Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sınırlara uygun adımlar atmaya çalışmalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Sorunların tamamen geride kalabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Dengeli olabildiğiniz sürece herhangi bir aksaklıkla da karşılaşmayacağınızı bilmeniz gerekiyor. Hata yapmamaya çalışın. Bugün, maddi durumunuzu yakından ilgilendiren yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Yoğun gündem içerisindesiniz ve bundan da en iyi şekilde yarar sağlamanız gerekiyor. Hatalarınızdan ders çıkartmanız gereken bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide beşinci sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler.
Bugün, yaşamsal konularda ufak tefek dengesizlikler gözlenebilir. İçinde yer aldığınız koşullara uygunluk göstermenin yollarını aramalı, kuşku ve kuruntuları da tamamen ortadan kaldırmaya çalışmalısınız. Sorunların ve sıkıntıların kısa zaman içerisinde son bulma ihtimali var. Moralinizi bozabilecek her ne varsa ondan da uzak durmaya çalışın. Çabalarınızın karşılığını alabileceğiniz bir süreçtesiniz. Bugün beklediğin bir gelişmenin olumsuz olarak sonuçlanması canını oldukça sıkabilir. Fakat bu durumun hevesini kırmasına ve adım atmak istediğin konudan seni vazgeçirmesine izin vermemen gerekiyor. Öte yandan bugün iş yerinde seni rahatsız eden ve zamanından yiyen konular ile ilgili bir takım planlamalar içine girmen mümkün. Bu durum yeni haftada oldukça rahatlamanı ve elindeki işleri hızlandırmanı sağlayacaktır. Aslan Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek karmaşıklıklar yaşanabilir. Duygularınızı doğru ifade ettiğinizden emin olmalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Enerjinizdeki yoğunluktan doğru yararlanmanız gerekiyor. Aslan Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleğinizle ilgili konulara daha şüpheci yaklaşımlarda bulunabilirsiniz. Etkin adımlar atmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Doğru olduğuna inandığınız adımlar atabildiğiniz takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha dengeli olmalısınız. Olumsuzlukları tamamen ortadan kaldırmanız gerekmekte. Harcamalarınızı dengelediğiniz sürece sorun yaşanmayacak. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide altıncı sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaşamsal konularda daha güçlü görünmek isteyeceksiniz. İstediklerinize ulaşma noktasında kimsenin üzerinizde baskı oluşturmasına izin vermeyeceksiniz. Koşullar sürekli olarak değişim gösteriyor olsa da üstesinden gelme şansınız var. Sınırları çok fazla zorlamaktan kaçınmalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Hata yapmamanız gereken bir gündesiniz. Bugün yakın çevrende yaşadığın sorunlarda inatçı tavrını takınıp sorunların çözümünü herkes adına zorlaştırabilirsin. Ne kadar sakin ve olgun gözüksen de içten içe yaptığın inat ve hırs, seni yormaktan ve strese sokmaktan başka bir işe yaramıyor. Bu sebeple bugün kendini dinlendirebileceğin vakitler ayırıp, zihnini ve vücudunu sakinliğe itmelisin. Yeni bir haftaya başlamadan önce sakinleşmek ve dinlenmek, hafta içine oldukça enerjik ve pozitif girmende yardımcı olacaktır. Başak Burcu, Aşk Yorumu.
Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek terslikler gündeme gelebilir. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızda sorun oluşacak olsa da sakinliğinizi korumayı başararak bu durumu da ilişkinizin lehine çevirebilirsiniz. Güzel gelişmeler için biraz daha beklemede kalmanız gerekiyor. Başak Burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, tepkilerinizi doğru ayarladığınızdan emin olmalısınız. İşbirliği içerisinde olduğunuz kişilerle aranızda sorun oluşması sizin işinize yarayacak bir durum değil. Mümkün olanlara yönelmeniz ve daha sakin kalmanız gerekiyor. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha dengeli olmalısınız. Sınırları zorlamadığınız sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Daha dengeli harcamalar yapmanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide yedinci sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, değer verdiğiniz kişilerle ortak nokta üzerinde buluşmak isteyeceksiniz. Kili ilişkilerin kısa zaman içerisinde arzu ettiğiniz düzeye gelme ihtimali var. Sorunların ve sıkıntıların en kısa zaman içerisinde son bulabileceğini unutmayın. İstediklerinize adım adım ulaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Sonuç odaklı hareket etmeye çalışın. Bugün ailen ile birlikte vakit geçirmek isteyebilir ve ailenin desteğini üzerinde hissedebilirsin. Yeni bir haftaya başlamadan önce ailene vakit ayırmak ve sakin zamanlar geçirmek hem fiziksel hem de zihinsel anlamda dinlenmene sebep olacaktır. Öte yandan finansal anlamda atacağın adımlar konusunda yaşadığın kafa karışıklığını ailenle paylaşabilir ve sonucunda önüne daha rahat bakabilirsin. Terazi Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda birlikte olduğunuz kişinin üzerinizdeki hakimiyeti sizi biraz olsun rahatsız edecek. Duygularınızı ifade etmek istersen her şeyi dengelemeniz gerekiyor. Sorunların ve sıkıntıların geride kalmasını arzu ediyorsanız ona göre hareket edin. Terazi Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, daha sorunsuz hareket etmek isteyeceksiniz. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanız gerekiyor. Hata yapmamanız sizin açınızdan daha iyi olabilir. Bugün, parasal sorunları masaya yatıracak ve çözüm arayışlarına yöneleceksiniz. Gelir ve gider arasındaki en kısa zaman içerisinde ortadan kaldırmanız gerekiyor. Dengeli harcamalar yapmaya çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide sekizinci sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün keşke dememek için daha kontrollü olmalısınız. Olumsuzlukları tamamen ortadan kaldırmanız gereken bir gündesiniz. Dengeli olabildiğiniz sürece yaşamsal konuları da yakından takip etmeyi başaracaksınız. İstediklerinize adım adım ulaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Dengeler tam da istediğiniz gibi olmakta. Bugün kendini gergin ve negatif enerji içinde hissedebilirsin. Fakat pazar gününün getirdiği boş zamandan yararlanarak keyif aldığın aktivitelere yönelip, enerjini yükseltmek adına kendini şımartabilirsin. Bu durum yeni bir haftaya başlamadan önce motivasyonunu artırmanı sağlayacaktır. Öte yandan özel hayatında yaşadığın kararsızlık ve dalgalanmalar seni oldukça yoruyor. Bu sebeple karşındaki insana ve kendine net davranıp arada kaldığın konularda dik bir duruş sergilemeni tavsiye ederim. Akrep Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda mükemmel uyumu yakalayacak ve birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları çözüme kavuşturacaksınız. Güzel gelişmelerle karşılaşacağınız bugün içerisinde huzura ve mutluluğa ulaşmanız çok da zor olmayacak. Yüzünüzün gülebileceği bir gündesiniz. Akrep Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, çabalamaya devam edecek ve tatil gününüzde dahi işlerinizi takip edeceksiniz. Genel olarak istediklerinize ulaşma şansınız var. Dengeleri tamamen lehinize çevirme şansına sahipsiniz. Bugün, harcamalar konusunda sorun yaşamayacaksınız. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirme şansınız var. İstediklerinize ulaşabileceğiniz bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide dokuzuncu sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün aile ilişkileriniz konusunda daha dengeli olmaya çalışın. Koşullara uygun adımlar atmanızın her açıdan daha önemli olabileceğini unutmayın. İstediklerinize ulaşmak için zamana ihtiyacınız var. Hızlı ve sağlam olmayan adımlar atmanız, beklenmedik sorunlarla karşılaşmanıza neden olabilir. Dengeleri gereğinden fazla zorlamaktan kaçınmanız gerekiyor. Bugün pazar gününün getirdiği boş zamandan yararlanarak kendine ve isteklerine vakit ayırmanda fayda var. Yaşadığın yoğun günler sonucu senin de şımartılmaya ve kendinle ilgilenmeye zamanın olmalı. Aksi takdirde yeni bir haftaya oldukça yorgun başlaman mümkün. Öte yandan özellikle kariyer anlamında kararsız kaldığın ve seni endişeye sürükleyen konular ile ilgili yakın çevrenden yapıcı öneriler almanda fayda var. Bu sayede yeni bir bakış açısı kazanabilir ve önüne daha planlı bakabilirsin. Yay burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek sorunlarla karşılaşma ihtimaliniz var. Duygularınızı net olarak ifade etmediğiniz sürece her şey daha karmaşık olabilir. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli etmeniz gerekiyor.
Yay burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, çabalarınızın karşılığını almaya başlayacaksınız. Ufak tefek aksaklıklar yaşanacak olsa da üstesinden gelme şansınız var. Kendinize güvenmeniz gereken bir gün. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. İçinde bulunduğunuz duruma mutlaka uygunluk göstermeniz gerekiyor. Gereksiz harcamalardan uzaklaşmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide onuncu sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün içinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmaya çalışmalısınız. Hata yapmadığınız sürece ikili ilişkilerde daha mutlu hissedeceksiniz. Daha dengeli olabildiğiniz takdirde her şey daha iyiye gidecek. Anlaşılabilir adımlar atmanın yollarını aramalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Sınırları kendiniz belirleyebileceğiniz bir gün. Bugün partnerinle aranda yaşanan sorunlar ile ilgili uzun ve yapıcı konuşmalar içine girebilirsin. Bu durum sorunların çözümünü sağlarken, aranızdaki bağın ve anlayışın güçlenmesini sağlayacaktır. Öte yandan yeni bir haftaya ve yoğunluğa başlamadan önce kendine vakit ayırmayı unutmamalı ve evde sakin zamanlar geçirmelisin. Bu durum hem fiziksel hem de ruhsal anlamda dinlenmeni sağlarken, sağlığın açısından da oldukça önemli olacaktır. Oğlak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek sorunlar yaşanabilir. Duygularınızı ifade etmek isterken hata yapmaktan kaçınmanız gerekiyor. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli etmelisiniz. Oğlak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sorunlara odaklanmalı ve daha kontrollü olmalısınız. Sınırları tamamen lehinize çevirme şansınız var. İstediklerinize yavaş yavaş ulaşabileceğiniz bir gündesiniz. Bugün, gelir ve gider arasındaki sorunları tamamen çözümlemeye çalışın. Elinize geçen fırsatları doğru değerlendirdiğiniz sürece her şey daha iyiye gidecek. Hata yapmamalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide on birinci sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün daha anlaşılabilir adımlar atmalısınız. Etrafınızdaki insanlarla ortak nokta üzerinde buluşmayı başaramadığınız sürece kendinizi yalnız hissedebilirsiniz. Gereksiz adımlar atmaktan kaçınmalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Olumlu gelişmeler için biraz daha beklemede kalmanız gerekiyor. Hata yapmamanız gereken bir gündesiniz. Bugün kendini gergin ve sinirli hissedebilirsin. Üzerindeki bu negatif duygulardan kurtulmak adına keyif alacağın aktiviteler içinde bulunmanı tavsiye ederim. Yeni bir haftaya başlamadan önce içindeki dengeyi sağlamak, hafta içinde işleri senin açından daha kolay bir hale sokacaktır. Öte yandan özellikle partnerinle ilgili bazı konularda aşırı tepki gösterebilirsin. Karşındaki insanın kalbini kırmamak adına biraz sakinleşmek ve tepkilerini ölçülü bir şekilde vermek, senin ve ilişkin için iyi olacaktır.
Kova burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha duygusal davranabilirsiniz. Elinize geçen fırsatları doğru anlamda değerlendirmeyi başaramadığınız sürece her şey daha da karmaşık olabilir. Dengeli olmanız gerekiyor. Kova burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sınırları ihlal etmekten kaçınmalısınız. Gelişmeler üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz sürece başarıya ulaşmanız çok da zor olmayacak. Sorunları ve sıkıntıları geride bırakmayı başaracaksınız. Bugün, gelir ve gider arasındaki sorunları tamamen ortadan kaldırmaya çalışın. Harcamalar konusunda abartıya kaçtığınız sürece her şey daha da karmaşık olabilir. Dengeli olmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün sözel ifadelerinizde daha keskin davranacaksınız. Kili ilişkiler söz konusu olduğunda abartıdan kaçınmaya çalışın. Anlaşılabilir adımlar attığınız sürece her şey daha da iyiye gidecek. İstenmeyen her ne varsa ondan uzak durmanız gerekiyor. Çevresel koşullara uygunluk göstermeniz gereken bir gündesiniz. Bugün partnerine karşı takındığın inatçı tutum, aranızdaki sorunların daha çok büyümesine neden olacaktır. Sorunların çözümü adına aceleci davranmamalı ve kendine vakit ayırıp biraz düşünmelisin. Bu durum ilişkine ve sorunlarına daha geniş bir çerçeveden bakmanı sağlayacaktır. Öte yandan hafta içinde kariyerin ile ilgili adım atacağın konuları planlaman senin için önemli olabilir. Yoğunluğun fazla olacağı bir döneme giriyorsun, bu dönemde daha sistematik ve planlı davranmak, seni hata yapmaktan ve ayrıntılar içinde boğulmaktan kurtaracaktır. Balık burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek belirsizlikler gündeme gelebilir. Koşullar değişim gösterecek olsa da üstesinden gelme şansınız var. Duygusal belirsizliklerin geride bırakmalısınız. Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, çabalamaya ve uğraş vermeye devam edeceksiniz. İstenmeyen sorunları tamamen çözümleme şansınız da var. Olumsuzlukları yavaş yavaş geride bırakabileceksiniz. Bugün, parasal koşullara uygunluk göstermeye çalışmalısınız. Daha dengeli harcamalar gerçekleştirmeniz gereken bir gündesiniz. İstediklerinize ulaşmakta zorluklar yaşanabilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.